Around the world, communities are embracing clean and healthy solutions to fight the climate crisis. With a global agreement now in place, the time for action is now.
Günümüzde enerji bir ihtiyaç. Fakat bu enerjinin nasıl üretildiği önemli. Rüzgar türbinleri ben en başından, kurulumundan itibaren çalıştığım için onları tek tek kurup işte devreye almak, işte montajını yapıp sonra devreye almak. Yani hepsi böyle çocuğumuz gibi oluyor. Türkiye bu sektörde daha emekleme aşamasında, doğa dostu olduğu için, rüzgar enerjisiyle çalıştığı için haz alıyorum. Seviyorum yani, işimi de seviyorum.
The journey is relatively new for the wind energy in Turkey. We import 70% of our energy. And Turkey basically is dependent on fossil fuels. So most of it from natural gas and local lignite and some import coal. The history of Soma began with coal. It has got a lot of villages around. So many people, they work in the coal mining and coal fire power station industries. I worked about 8 years in coal business, but I noticed that I mean, Soma Mountains, they were also very rich in wind energy. So this is why I took the decision to divert my business from coal into wind. Soma Wind Park is the largest wind park in Turkey now.
Soma'da bulunan türbin noktalarına baktığımızda Soma'nın konumu gereği hem kömür vardır hem de rüzgar koridoru içerisindedir. Görevim Soma'da bulunan 169 türbünümüz, santralimiz ve santralimizde çalışan personelimizin güvenliği ve ihtiyaçlarını sağlamak.
Şaft güvenlik normal. Yaklaşık 2 yıldır burada çalışıyorum. Daha önce madende çalışmıştım. Rüzgar güllerinin ilk başlama aşamasını gördüğüm zaman biraz tedirgindim. Nasıl olur, ne gider, işte köyüme nasıl bir zarar verir diye. Ama daha bir çalışmalar başladıktan sonra gördüm ki benim gibi burada köyümden de çok çalışan var, ekmek yiyen var.
Before we start any investment, so we go and visit the locals. So we try to understand their needs. I mean, they want, they expect from such investments in their environment. We don't bring labor from other towns or other cities. During the construction period, especially the road construction, buildings.
Soma santral sahamızda 100 kilometreye yakın bir yolumuz vardır. Bu yollar dediğimiz gibi hem kendi ihtiyacımızı görmek hem de civarda bulunan köylü vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını da karşılamak içindir.
So this has got a huge impact for their internal economy over there.
Polat Enerji Türkiye'nin en büyük rüzgar santrali yatırımcısı. Soma RES aynı zamanda Türkiye'nin de en büyük operasyonel rüzgar santrali.
Santralimizin kurulu gücü 240.1 megawatt. Bu da 265 bin kişinin yıllık ihtiyacını karşılamaktadır. Ülkemizde ve dünyada iklim değişikliği günden güne artmakta. Bu iklim değişikliğinden dolayı doğal afetler arttı. Biz de burada yaptığımız işle buna bir nebze olsa katkımız var.
We need support. We need good support from our politicians. Turkey was able only to install 5,500 megawatts now. But the potential of Turkey is calculated to be around 50,000 megawatts. There is a huge potential in Turkey.
Paris Antlaşması'nın tüm dünya ülkeleri tarafından imzalanması çok olumlu bir gelişme. Türkiye olarak biz de bu anlaşmayı imzaladık. Bu bağlamda baktığınız zaman yenilenebilir enerji kaynakları, özellikle rüzgar enerjisi Türkiye için çok önemli. Yenilenebilir ve yerli olması ülkemizin uzun vadede enerji arz güvenliği ve iklim güvenliğinin sağlanması açılarından da önemli.
My son's name is Poyraz. So Poyraz means the strongest wind from the north in Turkish. I believe in wind, and this is going to decrease definitely our dependency on fossil fuels.
Benim ve ailemin geleceği için yenilenebilir enerji, rüzgar santralleri iyi bir enerji kaynağı. İklim değişikliğine karşı mücadele etmekten ben de gurur duyuyorum.
Çocuklarım ve ileride gelecek torunlarım için bu tarz projeler inşallah daha çok olur, daha çok büyür.
Pencerede yapalım mı?
Bu projeler daha büyük olması, onların da ileriki zamanlarda iş imkanları bulması demek burada ve köyümün, ilçemin, ülkemin daha çok kalkınması demektir.
Innovators are hard at work. We can make climate action a reality. Together, we're on the road forward.